Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. 4. bölüm Kimyasal Denklemler ve Stokiyometri. Stokiyometri anlam olarak element ölçüsü demektir. Formüller ve kimyasal denklemlerle ilgili tüm sayısal ilişkileri içerir. Stokiyometrik faktör mol esasına göre tepkimeye katılan herhangi iki maddenin miktarları ile ilgilidir. 2H2 1O2 ile 2 suyu oluşturmuş. Aslında buradaki denklemde şunları söyleyebiliyoruz. 2 mol H2 kullanıldığında 2 mol su oluşur. Ya da 1 mol oksijen kullanıldığında 2 mol su oluşur. Ya da 2 mol hidrojen 1 mol oksijenle beraber suyu oluşturur şeklinde söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunlar arasındaki bu mol katsayıları bize stokiyometrik faktörü verecek ve bunu da biz sorularda kullanacağız. Şimdi bu stokiyometrik faktörü soruda nasıl yerleştiriyoruz? Ona bakalım. 2,5 mol H2 yeterli miktarda O2 ile yakılırsa kaç mol su oluşur? Tepkimemiz yukarıda. Kaç mol su? Bize de verilen 2,5 mol H2. Burada yazmamız gereken H2 ile su arasındaki stokiyometrik faktör. Bakıyoruz denklemimize. 2 mol hidrojen ne karşılık 2 mol su oluşmuş. O zaman bu ikisinin arasındaki oranı işleme yerleştireceğim. Fakat bunu yerleştirirken şuradaki mol hidrojenin gitmesini istiyorum, sadeleşmesini istiyorum. Elimde mol su kalmasını istiyorum. Bu ikisi arasındaki oranı ona göre yerleştireceğim. O zaman mol H2'nin gitmesini istediğime göre mol H2'yi payda kısmına yazacağım. Mol suyu pay kısmına yazacağım. 2 mol su bölü 2 mol hidrojen. Yazdığım zaman buradaki mol hidrojen mol hidrojenle sadeleşecek ve elimde sadece mol su kalacak. İşlemimi yapıyorum ve sonucumu 5 mol su şeklinde buluyorum. Şuraya yazdığımız 2 mol su bölü 2 mol hidrojen aslında stokiyometrik faktör dediğimiz kısım. Su ve hidrojen arasındaki mol oranını veriyor bize ve biz bunu işlemlerimizde bu şekilde kullanıyoruz. Sadece yazarken bunu 2 mol hidrojen bölü 2 mol su şeklinde de yazabiliriz. Şurada neyin sadeleşmesini istiyorsak onu payda kısmına yerleştiriyoruz. Elimizde neyin kalmasını istiyorsak onu da pay kısmına yerleştiriyoruz. Diğer sorumuza devam edelim. 2,72 mol trietilen glikolün C6H14O4 aşırı O2 ile yanmasından kaç mol karbondioksit açığa çıkar diye sormuş. Önce tepkimemizi yazacağız. C6H14O4 oksijenle yanacak. Karbonlu hidrojenli bir bileşik oksijenle yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar.
Tepkimeyi denkleştirip katsayılarını yerleştirdiğimiz zaman kesirli ifade olmadan bir katsayı yaptığımız zaman bunun başında 2, burada 15, burada 12 ve burada da 14 şeklinde yerleştirmiş oluyoruz. Tepkimemiz denk oluyor. Şimdi bize neyi soruyor? Kaç mol karbondioksit? 2,72 mol trietilen glikol, yani C6H14O4. Şimdi buraya karbondioksit ve trietilen glikol arasındaki stokiyometrik faktörü yazacağım. 2 mol trietilen glikol kullanıldığında 12 mol karbondioksit açığa çıkmış. Bu ikisi arasındaki 2'ye 12 oranını yazacağım. Fakat yazarken kimin sadeleşmesini istiyorum? Şuradaki trietilen glikolün sadeleşmesini istiyorum. O zaman trietilen glikolü payda kısmına yazacağım. Yani 12 mol karbondioksit bölü 2 mol trietilen glikol. Ve buradan bunlar sadeleştiğinde elimde sadece mol karbondioksit kalır. İşlemi yapıyorum. Onu da 16,3 mol karbondioksit şeklinde buluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.